No. Oh, baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals, animals.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda bugün Süper Kahraman Kapışmaları oynuyoruz. Yanımda Kadir var. Ben Hulk, Hulk yok. Kadir Allah <laughs> belanı versin, neyse devam et.
<laughs> Ben Hulk oldum. Ben Superman oldum arkadaşlar. Ee, şu an uçuyorum. Yeşil Superman. O ne oluyor lan, havada bir şeyler geziyor. Allah. Sen atıyorsun değil mi lan?
<laughs>
Ben diyorum ne oluyor lan? İşte öyle arkadaşlar. Bekle dur bir kanka.
Oha Kadir, canım yaralandı lan.
<laughs> Lan. Neyse arkadaşlar işte öyle başlayacağız şimdi böyle kapışıyoruz.
Kadir tamam bekle baş. Git kendi yerine git.
Sağ.
Ya ben gelebiliyor muyum?
Bekle bir dakika kanka, ben bir ayar yapacağım. Kontroller F beşi şöyle.
on altı çanktaymış lan, dur şunu sekiz yap.
Ha, yapam. Neyse. O zaman şöyle Z yapam.
G bu. R hız.
Optifine yok ya kanka. Ama Optifine altmış beş F P S.
F.
altmış altmış beş F P S ben sabitledim herhalde. Bir dakika.
Aha buzladım seni.
Ya be. Aynen sabitlemiş. Ya yapma şunu ya.
Kaç kalbin gidiyor sana böyle gidince?
Sıfır.
Ama o zaman sorun yok. Sen bana vur sen.
Senin şu an gidiyor mu Allah aşkına?
Vur bakayım. Hmm, yarım kalp anca gidiyor. Ama hemen doluyor.
Nasıl öleceksin o zaman?
Gelme gitme gelme gelme.
Tahta kılıç alalım o zaman bir tane.
Tahta kılıç. Aa yaktı lan.
Tahta kılıç al. Ben sana atıyorum, bekle.
Tahta, tahta kılıç mı?
Aynen al ikimize de. İşe yarar.
Yemek alak, yemek yemek yemek.
Tamam ben kendime altın al.
Bana da al.
Al bekle al attım. Ama ben sıfır yaptım ya. Ha yaptım bak tamam.
Şimdi.
Game sıfır. Hah.
Game Rule Keep Inventory yap, ölünce gidiyor.
Aynen. Game Keep Inventory ve bu ne benim yanıma uçtu. <laughs> Nerede lan?
Sen bunu yetişemezsin ki.
Ben havalarda öyle gidiyorum lan sen
Neyse kanka dur. Za.
Ah be.
<laughs> Kadir dur. Yavaşla bekle, yavaşla yavaşla. Uçabiliyorum ben, sorun yok.
<laughs>
Game Mode sıfırda <laughs> Hadi hadi. Kadir başlayak başlayak.
Ama başlayalım hadi. Aa kılıcımı attım.
bir iki üç go.
Neredesin lan? Ulan bir tane tuttum. Time sıfır. Nereden attı? Ha gördüm. Kaçma. Ya kaçma.
Alaka bir şey olmaz.
Hayvan gibi kaçıyorsun ya.
<laughs>
Bak koşuyor.
Sen nereye gidiyorsun oğlum ya, çok hızlısın. Çok manyaksın.
Ben ben yapmasın sen Allah aşkına.
<laughs> Ben alayım. Sen neredesin? Ha uçuyorsun. O su.
Abi be.
Ne var lan, gel buraya gel. Uçabiliyorum ben.
Abi vuramadım. Havalar uçan Arda. Arda bana vuramaz ki. <laughs> Yanından kaçıyorum oğlum. Hayır lan sen. Aha.
Allah kaç kaç kaç. Hızlı.
Ah nereye gittim ben?
Aş aşağı gel.
Tamam hadi gel. Neredesin lan? I love you, neredesin?
Neredesin oğlum sen? Sen misin? Arkamdaymış. Dondurmam lazım. Öyle bir geliyor ki var ya.
Geliyorum ulan. Patlatarak. Aha.
<laughs> Nereye gittin lan?
Be. Aha. Allahu Ekber.
<laughs>
Aha. Uhu, ah. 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 Sinirlendirmeyin lan beni.
Sen sen ne olacak?
Sinirlendirmeyin lan beni.
Sinirlensin. Oğlum otuz dakika sürerse var ya çok kötü bir şey olur ha.
Ne lan? Bir dakika ama. Eee. Tamam o zaman gel ya.
Oha ben ölüyorum. <laughs>
G G.
Hadi hadi bir tane daha. İki el at. İki üç iki dakika.
Aga iki benim e, benim kalbim ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Bak bir normal kalp var, bir de onun üzerinde iki tane daha şey var, sıra var.
Üç tane mi seninki?
Tabii oğlum.
E B S'nin şeyi lan.
<laughs>
O zaman ben full hızlıyım.
Tamam, o zaman başka karakter seçelim.
Ha aynen, karakter değiştirek. Game Mode bir.
Game bir arkadaşlar. E, ben video duruyorum burada.
Ben de. Hadi bay.
Ben,
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer Kadir sen ne aldın? Ben Spider-Man aldım.
ben Amerikan çiftliği aldım.
Hemen başla başlıyoruz kanka.
Yani arkadaşlar video çekmiyorum şu an. Çekmeyeceğim yani. O yüzden yani çekmeyeceğim. Hadi başlayalım. Zaten başlayalım bu arada.
Başladık zaten. Aynen. İkimizinki de eşit. Onun daha güçlü benden. Güç dedin mi? Ulan ya.
Abi, aha. Abi örümcek A şey farklı.
Aha yakaladım.
Abi alma alma yeter ama gerçekten.
Vuramıyor lan.
Abi ben vuramıyorum. Abi
Vuramıyorsun. Evet şu an içindesin, bana vuramıyorsun. Öl lan artık.
çıkayım ama. Çıkayım ama. Ya abi yeter ya. Ben
Yapacak bir şey yok abi, yapacak bir şey yok. Kadir mızmızlanma işte hadi. Vuramıyorum. Aa vurdum.
abi sen. Ha.
Ölür müsün? <laughs> Kaçamıyorum, çıkamıyorum. Vuramıyorum.
Abi ne olmuş lan?
Bak değil kanka, şu an alan içinde sıkıştın sen.
Tamam abi.
Eyvah çıktı.
Abi abi.
Işınlandı oha. Çok hızlı.
Oha çok hızlı, ne yapıyorsun lan? Oha oha yetişemiyorum. <laughs> Kadir neredesin?
Aha.
<laughs> Ay yakaladım. Oha yakaladım valla, yakaladım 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 yakaladım.
Her şey olsun. Sürü kalp ben geldim.
Abim gitmiyor mu canın? Oğlum o zaman bitmez ki böyle.
Sen vurmuyorsun ki bana.
Öleceğim lan, öleceğim. Hayır. Ananı. <laughs> Öleceğim. Recenden. Recenden. <laughs> Öleceğim kanka.
En iki görüşümde.
Benim benim bilmiyorum. Öleceğim kanka. Ha ölmeyeceğim tamam. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır, öleceğim. <laughs>
Gel lan sen.
Zıplaması güzelmiş. <laughs> Çok hızlı. O zaman kanka ben flash'ımı flash alsam olur mu? Flash alayım.
Hayır.
Man flash alayım işte, ikimiz de hızlı hızlı takılak.
Sen az önce sen hızlı girmiştin.
Sana A, A gelmiyor.
Ben kaçıyorum. Kaçar style'a. Bir dakika.
Mikrofonumu kapattım. <laughs> Nasıl lan, mal oldu. Ante sen neredesin ya? <laughs> Çok hızlı abi, adam çok hızlı, neredesin? Hadi mikrofonu kapattım. Evet mikrofonu kapattım. Zıpla, öleceğim ya. Abi onun karakteri çok şey ama ya. Bekleme lan beni orada. <laughs> Abi hıza bak. Yakalamam lazım onu. Aha yakaladım. Kaçtı yalan adam. Ben hızlıyım lan, ben hızlıyım. Göremiyorum ya. Aha burada. Burada. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Bir, bir buçuk kalp, bir iki kalp, bir iki kalp. Hayır. Yakalamam. Yakalanması lazım onun. Havada yakaladım lan oha. Uçuyor lan bu. Mikrofon aç öküz. Yakaladım.
Of. Aha burada. Ben de hızlıyım oğlum, sen kimsin lan benim hızıma yetişeceksin? Bak ben ne kadar hızlıyım, görüyor musun? <laughs> Adam yürüyerek geliyor lan oraya. Uçamıyor ki geri zeka, bana vuramıyor. Oha. Vuruyor. Abi. Abi. Öleceğim. Abi çok saçma bir kapışma oldu.
Yeneceğim seni oğlum, sen kimsin?
Kadir.
Kimsin?
Kadir.
Ah ah.
Abi yakalanmıyorsun, yakalanmıyorsun.
Öleceğim.
Kaç kalbin var?
Hadi.
Abi yakalanmıyorsun ki.
Öleceksin. Öleceksin.
Full kalbim var ama senin şey mi?
Yakalanmıyorum.
Kendi ama yakalandım.
Yakaladım.
Hayır, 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 hayır. Kadir. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu seri hep gelecek yani. E, Kadir'den bayağı bir şey yapacağız. Çekeceğiz bu seriden. İki kanalda. E, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.